Selam beyler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü size e, CoinRyze sitesini tanıtacağım. Bu site sayesinde çok fazla para kazanabilirsiniz. Ben bu siteyi geçmişte kullandım. Ve cidden çok büyük meblağlarda para kazandım. Yani on bin T L kazanmışsındır üç yüz T L ile. Kanıtlarını da göstereyim. Bakın. En az, en aşağı ineyim. Bakın. Payment. U S D T yani dolar. yüz otuz beş dolar çekmişim bir keresinde. Bir de bir keresinde yüz otuz iki dolar çekmişim. Bir keresinde yüz elli yedi dolar çekmişim. Böyle işte e, yaklaşık dört yüz dolarlık bir para çekmişim sitede. Peki bu sitede nasıl para kazanabilirsiniz? Onu söyleyeyim. İlk öncelikle bunun bir tane Telegram grubu var. Sinyaller paylaşıyor. Oraya katılmanız lazım. Yani hmm, kanalımız budur Telegram'da. Bakın bu e, trade kırmızı diyor mesela. O zaman burada candle'lara basıyoruz ve kırmızıya yatırıyoruz. Tabii geçmişten kalma. Yenisi gelir mi? Yenisini bekleyeyim. Gördüğünüz üzere trade yeşil diyor. Yani yeşile yatırın diyor. Tamam. Yeşile yatıralım. Sonra burada yeşile basıyorsunuz. Yeşilin yüzü böyle daha açık oluyor. Buraya da tutarı giriyorsunuz. Sonra benim hesapta bakiye olmadığı için yatırım gibi düşünün. Buraya bir yazıyorsunuz mesela. <laughs> bir dolarlık. Trade'e basıyorsunuz. O yatırıyor. Şu saniye bitsin hemen. Evet, son dokuz saniye kaldı. Bakalım yeşil mi gelecek? Gördüğünüz üzere yeşil geldi ve biz sonunda iki dolar kazandık. Ne kadar risk ederseniz o kadar kazanırsınız. Bakalım tekrar yeşil diyor. Bu süre dolana kadar ben size nasıl para yatıracağınızı anlatayım. Buradan Assets'e geliyorsunuz. Buradan Recharge ona basıyorsunuz. Buraya yatıracağınız tutarı yazıyorsunuz. Mesela ben beş dolar yatıracağım. En az beş dolar yatırabiliyorsunuz. Ya U S D T olarak ya da T R X olarak yatırabiliyorsunuz. Mesela U S D T yatıracağım dedim.
Bu kodu e, Binance'dan ya da başka bir siteden buraya oraya yazıyorsunuz. T R C yirmi A ile gönderiyorsunuz U S D ile. T R X'te ise bunu da T R C yirmi ile gönderiyorsunuz. Çekim yaparken de ben bunu hangi hissele çekiyorduk? Ee, hatırlamıyorum ama bunu da T R C ile çekiyorduk galiba. on dolar ve adresi buraya yapıştırıyorsunuz. Ve paranız geliyor. Bu arada paranız hemen geliyor. Bakın tekrar yeşil gelmiş. Yalnız kısaca böyle bu site çok karlı yani ben bu site. Önceden bir site dedim onlarda para kazanamadım ama bunda bayağı para kazandım. on bin T L kazandım bu siteyle. Ben bu buna on dolarla basıldım. Her gün on dolar yüz dolar yapıp çektim. Neyse gençler, videonun böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Gelecek videoları kaçırmak istemezsiniz. Hadi görüşürüz.